Saygıdeğer hemşehrilerimiz, Kuvayi Milliye, Milliye Meydanı'nda hemşehrilerimiz Cumhurbaşkanımızı beklediği için çok fazla kalamıyoruz, kusura bakmayın. Evet, otobüs önünü boşaltalım lütfen, yolu açalım, yolu açalım. Evet, yağmur yağdığı için hızlı bir şekilde meydana gitmemiz gerekmekte. Evet, meydanda hemşehrilerimiz bizleri beklemekte. Yağmur yağdığı için hızlı gitmek zorundayız. Evet, çok teşekkür ederiz, buyurun. Evet, çok teşekkür ediyoruz. Saygıdeğer hemşehrilerimiz, yağmur yağıyor. Kuvayi Milliye Meydanı'nda hemşehrilerimiz ıslanmaması için hızlı bir şekilde geçmek zorundayız. Çok teşekkür ediyoruz. İlginiz için sizlere çok teşekkür ediyoruz. Saygıdeğer hemşehrilerimiz, heyecanınız, coşkunuz, teveccühünüz için yolu açıyoruz lütfen. Evet, yolu açıyoruz. Altı Eylül Teşkilatımıza teşekkür ediyoruz.
Cumhurbaşkanım! Cumhurbaşkanım! Hoş geldiniz.